Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi tenzilih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti kânet lehum cennâtul firdevsi nuzulâ. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem din kardeşlerim, alemlerin Rabbi, dünyanın ve ahiretin mutlak hakimi olan Allah Celle Celaluhu, Kur'an-ı Kerim'de insanlar için iyi olan şeylerin yapılmasını emretmiş, kötü olan şeylerin yapılmasını da yasaklamıştır. Böylece emir ve yasaklarına itaat edenlere mükafat, etmeyenlere de ceza vereceğini haber vermiştir. Bu hutbemde bizi düşünmeye ve kendimize çeki düzen vermeye sevk etmesi gereken ayet-i kerimelerden bazılarını arz etmeye çalışacağım. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da, ey insanlar! Seni ihsanı bol Rabbine karşı aldatan, gaflete düşüren nedir? O Allah ki seni yoktan yaratmış, düzgün yapılı ve endamlı kılmış. Sana ölçülü ve dengeli davranma imkanı vermiştir. Seni dilediği bir şekilde elinle, ayağınla, gözünle, kulağınla, boyun ve posunla mükemmel bütünleştirmiştir. Hayır, bütün bunlara rağmen ısrarla dini yalanlıyorsunuz. İyi bilin ki üzerinizde gerçek bekçiler, çok şerefli yazıcılar, yani kiramen katibin vardır. Onlar yaptıklarınızı bilirler. İyiler hiç şüphesiz cennette, kötüler de cehennemdedirler.
Başka bir ayet-i kerimede de Allah Celle Celaluhu cennettekiler cehennemdekilere, cehennemdeki günahkarlara sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir diye sorarlar. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyurmazdık. Batıla dalanlarla birlikte biz de dalardık. Allah'ın ayetleri ve din aleyhinde konuşur dururduk. Ceza yani hesap gününü de yalan sayardık. Bir de baktık ki sonunda ölüm gelip çatıverdi. Artık onlara şefaat edenlerin şefaati de fayda vermeyecektir. Durum böyleyken onlara ne oluyor ki adeta arslandan ürkmüş kaçan yaban merkepleri gibi hala öğütten yüz çeviriyorlar. Başka bir ayet-i kerimede de Allah Celle Celaluhu, halbuki sizi biz yarattık. Tasdik etmeniz gerekmez mi? Söyleyin, rahimlere döktüğünüz nutfe nedir? Onu siz mi yaratıyorsunuz yoksa yaratan biz miyiz? Aranızda ölümü takdir eden biziz ve biz önüne geçilebileceklerden değiliz. Böylece sizin yerinize benzerlerinizi getirelim ve sizi bilmediğiniz bir alemde tekrar edelim diye ölümü takdir ettik. Andolsun ki birinci yaratılışınızı bildiniz, tekrar yaratılacağınızı da düşünmeli değil misiniz? Şimdi bana ektiğinizi haber verin. Onu siz mi bitiriyorsunuz yoksa bitiren biz miyiz? Dileseydik onu kuru bir çöp yapardık da şaşa kalırdınız. Doğrusu borç altına girdik. Daha doğrusu biz yoksul kaldık derdiniz. Ya içtiğiniz suya ne dersiniz? Buluttan onu siz mi indirdiniz yoksa indiren biz miyiz? Dileseydik onu tuzlu yapardık. Şükretmeniz gerekmez mi? Başka bir ayet-i kerimede de Allah Celle Celaluhu, ey insanlar! O gün yani hesap için Allah'ın huzuruna arz olunacaksınız. Size ait hiçbir şey gizli kalmayacaktır. Kitabı sağ tarafından verilen kimse, alın kitabımı okuyun. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum diyecektir. Artık o meyveleri sarkmış yüce bir cennette hoşnut kalacağı bir hayat içindedir. Onlara şöyle denecek: geçmiş günlerde dünyadayken işledikleriniz iyi amellere karşılık afiyetle yiyin, için. Kitabı sol tarafından verilene gelince o, keşke bana kitabım verilmeseydi de hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Keşke onunla ölümümle yani her iş olup bitseydi.
Malım bana hiçbir fayda vermedi, saltanatım da benden yok olup gitti diyecektir. O zaman Allah Celle Celaluhu şöyle buyuracak: Yakalayın onu da ellerini boynuna bağlayın. Sonra onu alevli ateşe atın. Sonra da 70 arşın uzunluğunda bir zincir içinde oraya sokun. Çünkü o Yüce Allah'a iman etmezdi. Yoksulu doyurmazdı. Bu sebeple bugün burada onun kendisine acıyacak candan hiçbir dostu yoktur. Başka bir ayet-i kerimede de Allah Celle Celaluhu o gün hakikatleri yalan sayanların vay haline. Onlar kendilerine Allah'ın huzurunda eğilin, yani rükû edin, secde edin denildiği vakit eğilmezler. Onlar artık bundan, yani Kur'an'dan sonra hangi söze inanırlar? Başka bir ayet-i kerimede de Allah Celle Celaluhu kulakları sağır eden o ses geldiği zaman, yani ikinci sura üfürünce, işte o gün kişi kendisinden, anasından, babasından, eşinden ve çocuklarından kaçacaktır. Zira o gün herkesin kendine yetip artacak bir derdi vardır. O gün bir takım yüzler parlak, güleç ve sevinçlidir. Yine o gün bir takım yüzleri de keder bürümüş, hüzünden kapkara kesilmiştir. İşte bunlar kafirlerdir, günahkarlardır. Başka bir ayet-i kerimede de Allah Celle Celaluhu iman edip güzel amel işleyenlere gelince onlar için makam olarak Firdevs cennetleri vardır. Orada ebedi kalacaklardır. Ondan hiç ayrılmak istemeyeceklerdir. Allah cümlemizi Firdevs cennetinin makamını kazanabilenlerden eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm. Sadakallahul azim.